İnsan zihni, bilinmeyenlerle dolu bir labirent gibidir. Kimi zaman bu labirentte kaybolur, kimi zaman ise hiç keşfetmek istemeyeceğimiz karanlık köşelere dalarız. Bugün anlatacağım hikayede tam olarak böyle bir keşfin, bir zihnin derinliklerine yapılan yolculuğun hikayesi. Ancak bu yolculuk, hiç de beklenildiği gibi sonuçlanmadı. İstanbul'un eski ve tenha bir mahallesinde, taş binaların arasında sıkışıp kalmış küçük bir antikacı dükkanı vardı. Dükkanın sahibi, yaşlı ve gizemli bir adam olan Necati Bey'di. Necati Bey, yıllardır bu dükkanda, kimsenin ilgisini çekmeyen eşyalar satardı. Ancak dükkanın bir köşesinde, herkesin gözünden kaçan, üzeri tozlu bir ayna duruyordu. Bu ayna, sıradan bir aynadan çok daha fazlasıydı. Ona zihin aynası deniyordu. Bir gün, genç bir üniversite öğrencisi olan Defne, tesadüfen bu dükkana girdi. Defne, psikoloji bölümünde okuyan, meraklı ve araştırmacı bir kızdı. Dükkanın loş ışıkları altında dolaşırken, gözü aynaya takıldı. Ayna, ona adeta bir çağrıda bulunuyor gibiydi. Necati Bey, Defne'nin aynaya olan ilgisini fark etti ve yavaşça yanına yaklaştı. "Bu ayna, sıradan bir ayna değil," dedi Necati Bey, sesi adeta bir fısıltıya dönüşmüştü. "Onu almak ister misin?" Defne, aynanın büyüsüne kapılmıştı. Hiç düşünmeden kabul etti. Necati Bey, aynayı paketlerken, Defne'ye bir uyarıda bulundu. "Bu ayna, zihninin derinliklerine inmeni sağlayabilir. Ancak dikkatli ol, çünkü orada bulabileceklerin seni korkutabilir." Defne, bu sözleri pek ciddiye almadı. Aynayı alıp evine götürdü. O gece, aynayı odasının duvarına astı ve karşısına geçip kendine baktı. İlk başta her şey normal görünüyordu. Ancak bir süre sonra, aynadaki yansımasının değişmeye başladığını fark etti. Yüz ifadesi, kendi kontrolü dışında değişiyor, adeta başka bir kişiliğe bürünüyordu. Defne, korkuyla geri çekildi. Aynadaki yansıması, ona gülümsüyordu. Ama bu gülümseme, hiç de dostane değildi. Defne, aynayı kapatmak için bir örtü buldu ve üzerini örttü. Ancak o gece, rüyalarında aynadaki yansımasını gördü. Rüyasında, kendi zihninin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkmıştı. Bu yolculukta, geçmişte yaşadığı travmalar, bastırdığı korkular ve hiç yüzleşmek istemediği anılar ortaya çıkıyordu. Ertesi gün, Defne, Necati Bey'i bulmak için dükkana geri döndü. Ancak dükkan kapalıydı ve Necati Bey ortadan kaybolmuştu. Defne, aynanın etkisinden kurtulmak için çaresizce çabalarken, kendi zihninin karanlık köşelerine daha da fazla dalıyordu. Ayna, onu adeta bir girdaba çekiyordu. Hikayenin sonunda, Defne'nin kaderi belirsizliğini koruyor.
Kimileri, onun aynanın büyüsüne kapılıp kendi zihninde kaybolduğunu söylerken, kimileri de Necati Bey'in aslında hiç var olmadığını, aynanın kendi başına bir varlık olduğunu iddia ediyor. Defne, aynanın etkisinden kurtulmak için elinden geleni yapıyordu. Aynayı evden atmak, kırmak, hatta bir arkadaşına vermek istedi. Ancak her seferinde, ayna gizemli bir şekilde geri dönüyordu. Sanki onu takip ediyor, onunla bağlantısını asla koparmıyordu. Defne, artık uyumaktan korkar hale gelmişti. Çünkü her uyuduğunda, rüyalarında aynanın içine çekiliyor ve kendi zihninin karanlık dehlizlerinde kayboluyordu. Bir gece, Defne yine uykuya daldığında, kendini tanıdık olmayan bir yerde buldu. Burası, labirent gibi dolambaçlı koridorlardan oluşan, loş ışıklarla aydınlatılmış bir yerdi. Duvarlar, sanki bir insanın hafızasını temsil eder gibi, geçmişe ait anılarla kaplıydı. Defne, koridorlarda ilerlerken, çocukluğuna ait anıların canlandığını gördü. Ancak bu anılar, gerçekte yaşadıklarından farklıydı. Sanki bastırdığı, unutmak istediği detaylar, burada açıkça ortaya çıkıyordu. Bir köşede, küçük bir kız çocuğu ağlıyordu. Defne yaklaştığında, kızın aslında kendisi olduğunu fark etti. Bu, babasının evi terk ettiği geceydi. Defne, o geceyi hatırlıyordu ama bu kadar detaylı değil. Kız çocuğu, Defne'ye baktı ve "Neden beni bıraktın?" diye sordu. Defne, şaşkınlıkla geri çekildi. Bu, kendi iç sesiydi. Kendi zihni, onu suçluyordu. Defne, koridorlarda ilerlemeye devam etti. Her adımında, geçmişine ait daha fazla anı ortaya çıkıyordu. Lisede yaşadığı bir alay konusu, ilk aşkı, annesiyle yaşadığı bir tartışma. Hepsi, bu labirentte canlanıyordu. Ancak bu anılar, gerçekte olduğundan daha karanlık ve acımasızdı. Sanki zihni, onu cezalandırmak istiyordu. Bir süre sonra, Defne labirentin daha derinlerine indi. Burası, daha karanlık ve ürkütücü bir yerdi. Duvarlarda, hiç yaşamadığı ama zihninde canlandırdığı korkular vardı. Kaybetme korkusu, yalnızlık, başarısızlık. Hepsi, burada somut bir hal almıştı. Defne, kendini bir odada buldu. Odanın ortasında, aynadaki yansıması duruyordu. Ancak bu yansıma, artık ona benzemiyordu. Gözleri simsiyahtı ve yüzünde korkunç bir gülümseme vardı. "Hoş geldin," dedi yansıma, sesi buz gibi soğuktu. "Seni bekliyordum." Defne, korkuyla geri çekildi. Sen kimsin?" diye sordu. "Ben senim," diye yanıtladı yansıma. "Senin bastırdığın, sakladığın, kabul etmek istemediğin tarafın. Senin zihninin karanlık yüzü."
Defne, bu sözler karşısında dona kaldı. Yansıma, ona doğru yaklaştı ve elini uzattı. "Gel, gerçek seni göstereyim," dedi. Defne, elini tutmak istemedi ama bir şekilde kendini buna mecbur hissetti. Yansımanın elini tuttuğu anda, zihninde bir patlama oldu. Gözlerini kapattı ve kendini bir anda başka bir yerde buldu. Burası, çocukluğunun eviydi. Ancak her şey, tersine dönmüştü. Duvarlar kan kırmızısına boyanmıştı ve odanın ortasında, küçük bir Defne, korkuyla titriyordu. "Burada ne yapıyorum?" diye sordu Defne, kendi kendine. Yansıma, yanında belirdi. "Bu, senin en büyük korkun," dedi. "Kendin olma korkun. Hep başkalarının seni sevmesi için kendini değiştirdin. Ama aslında kim olduğunu hiç kabul etmedin." Defne, bu sözler karşısında gözyaşlarına boğuldu. Yıllardır bastırdığı duygular, bir anda yüzeye çıkmıştı. Kendini olduğu gibi kabul etmekten korktuğunu fark etti. Yansıma, ona doğru eğildi ve "Artık kaçamazsın," dedi. "Bu, senin gerçek yüzün." Defne, gözlerini açtığında kendi odasındaydı. Ayna, hala duvarda asılı duruyordu. Ancak artık ona baktığında, yansımasının eskisi gibi olmadığını fark etti. Gözlerinde, labirentte gördüğü karanlık yansımanın izleri vardı. Defne, aynayı duvardan indirdi ve bir beze sarıp dolaba kilitledi. Ancak içinde bir his, aynanın etkisinin henüz bitmediğini söylüyordu. Ertesi gün, Defne, Necati Bey'i bulmak için yeniden dükkana gitti. Ancak dükkan hala kapalıydı. Komşu dükkanın sahibi, Necati Bey'in bir hafta önce aniden ortadan kaybolduğunu söyledi. Defne, bu bilgi karşısında şaşkına döndü. Acaba Necati Bey de aynanın kurbanı mı olmuştu? Defne, eve döndüğünde, aynayı dolaptan çıkardı. Artık ondan korkmuyordu. Çünkü anlamıştı ki, ayna sadece onun zihninin bir yansımasıydı. Gerçek korku, kendi içindeydi. Aynayı kırmaya karar verdi. Ancak aynayı kırdığı anda, odada garip bir ses yankılandı. Sanki bir çığlık, bir feryat. Aynanın parçaları yere düştüğünde, Defne, kendi yansımasının parçalara ayrıldığını gördü. Ancak bu, onun için bir kurtuluş muydu, yoksa yeni bir başlangıç mı? Defne, aynayı kırdıktan sonra odasında bir süre öylece durdu. Parçalanmış ayna parçaları yerde dağılmıştı ve her bir parça, farklı bir yansıma gösteriyordu. Defne, bu parçalara baktığında, her birinde kendisinin farklı bir yönünü görüyordu. Kimi parçada çocukluğunun masum yüzü, kimi parçada gençliğinin asi hali, kimi parçada ise labirentte gördüğü karanlık yansıması vardı. Sanki ayna, kırıldığı anda bile onu serbest bırakmak istemiyordu.
O gece, Defne uykuya daldığında, kendini yeniden labirentte buldu. Ancak bu sefer, labirent daha da karmaşık ve karanlıktı. Duvarlar, artık sadece anılarını değil, geleceğe dair korkularını da yansıtıyordu. Başarısız bir kariyer, yalnız bir yaşlılık, sevdiklerini kaybetme korkusu. Hepsi, bu labirentte canlanıyordu. Defne, labirentin sonuna doğru ilerlerken, kendini büyük bir kapının önünde buldu. Kapı, siyah ve ağır görünüyordu. Üzerinde, gerçek yüzün yazıyordu. Defne, kapıyı açmaya cesaret edip edemeyeceğini düşündü. Ancak artık kaçacak yeri yoktu. Kapıyı itti ve içeri girdi. İçeride, karanlık bir oda vardı. Odanın ortasında, aynadaki yansıması duruyordu. Ancak bu sefer, yansıma ona benzemiyordu. Daha çok, onun tüm korkularının, endişelerinin ve bastırdığı duygularının bir karışımı gibiydi. Yansıma, Defne'ye baktı ve "Nihayet geldin," dedi. "Beni görmekten korkuyordun, değil mi?" Defne, bu sözler karşısında titredi. Sen benim karanlık yanım mısın?" diye sordu. Yansıma, acı bir gülümsemeyle başını salladı. "Ben senim," dedi. "Senin kabul etmek istemediğin, sakladığın, bastırdığın tarafın. Ama artık kaçamazsın. Çünkü ben, senin bir parçanım." Defne, bu sözler karşısında gözyaşlarına boğuldu. Yıllardır kendinden kaçtığını, kendi gerçek yüzüyle yüzleşmekten korktuğunu fark etti. Yansıma, ona doğru yaklaştı ve elini uzattı. "Gel," dedi. "Kendini kabul et. Ancak o zaman özgür olabilirsin." Defne, yansımanın elini tuttu. O anda, zihninde bir patlama oldu. Tüm korkuları, endişeleri, bastırdığı duyguları bir anda yüzeye çıktı. Ancak bu sefer, onlardan kaçmak yerine, onlarla yüzleşti. Kendini olduğu gibi kabul etti. Karanlık yanını da, aydınlık yanını da. Hepsi, onun bir parçasıydı. Defne, gözlerini açtığında kendi odasındaydı. Yerdeki ayna parçaları hala oradaydı. Ancak artık onlara baktığında korkmuyordu. Her bir parça, onun farklı bir yönünü temsil ediyordu ve Defne, bunların hepsini kabul etmişti. Ayna, artık onun için bir tehdit değildi. Çünkü o, kendi zihninin labirentinde kaybolmaktan kurtulmuştu. Ertesi gün, Defne, Necati Bey'in dükkanına bir kez daha gitti. Dükkan hala kapalıydı. Ancak bu sefer kapının önünde küçük bir not buldu. Notta şunlar yazıyordu. Zihin aynası, sadece bir araçtır. Asıl yolculuk, kendi içindedir. Kendini kabul ettiğinde, ayna artık bir güç olmaktan çıkar. Tebrikler, özgürsün.
Defne, bu notu okuduğunda, Necati Bey'in aslında hiç var olmadığını anladı. Belki de o, aynanın bir yansımasıydı. Ya da belki de, Defne'nin kendi zihninin bir ürünü. Artık bunun bir önemi yoktu. Çünkü Defne, kendi içindeki labirentten kurtulmuştu. Defne, o günden sonra hayatına devam etti. Aynanın parçalarını toplayıp attı ve bir daha asla onun gibi bir şeyle karşılaşmadı. Ancak bazen, rüyalarında labirenti görüyordu. Labirentin derinliklerinde, karanlık yansıması ona gülümsüyordu. Ama artık bu gülümseme, onu korkutmuyordu. Çünkü Defne, kendi gerçek yüzüyle yüzleşmişti. Belki de hepimizin içinde, keşfetmekten korktuğumuz bir labirent vardır. Ancak gerçek kurtuluş, o labirente girmek ve kendi karanlığımızla yüzleşmektir. Çünkü ancak o zaman, kendimizi olduğumuz gibi kabul edebilir ve özgür olabiliriz.